Basın mensupları bölgede Kanal yedi Haber'den de Mert Alihan Tok ve kameraman Hakan Şengül gece saatlerinde Manavgat'a ulaştı. Haberci arkadaşlarımız sabaha kadar yaşananlara yakından şahit oldular. Çok dramatik görüntüler takıldı kameralarına. Şimdi içimizi de yakan o anlara biraz daha yakından bakalım.
Alevler Manavgat'ın yeşilliklerini, ağaçlık bölgelerini bu şekilde kaplamış durumda. Bakın gördüğünüz gibi çok feci bir rüzgar var. Kıvılcımlar havada uçuşuyor. İşte bu kıvılcımlar ağaçların üzerine konuyor o kıvılcımlar.
İçimiz yandı, ciğerlerimiz yandı.
Devam et. Söndürme çalışmalarına bizler de yardım ediyoruz. Yeter mi?
Çek çek.
Çek çek. Çek.
Diyecek bir şeyim kalmadı ki işte evimi kurtarabilirsem kurtaracağım, evimi kurtarabilirsem yok. Ne diyeceğim, yapacak bir şey yok.
Vatandaşlar, haberciler, itfaiye ekipleri, herkes seferber oldu. Gece boyunca alevlerle mücadele hiç durmadı.
Yukarıdan geldi, çöplüğün oradan geldi, bir anda geldi.
Birçok noktada başladı. Zaten amansız bir şey oldu.
Yangın gece saatlerinde şiddetini arttırarak devam ediyor. Bakın gördüğünüz gibi Manavgat'ın birçok noktasında alevler yükselmeye devam ediyor. İnanılmaz bir duman var, inanılmaz bir koku var, inanılmaz bir sıcak var. Ekiplerin zor şartlarda çalışmaları gece boyu aralıksız bir şekilde devam ediyor.
O kadar cennet olan bir yer cehenneme dönmüş bir durumda. Gerçekten çok üzülüyoruz.
Manavgat'ta kimse uyumadı, evlerine giremedi.
Yangın yerleşim yerlerine yakın yerlerde de yayılmaya devam ediyor ve vatandaşlar da büyük korku yaşıyor. Geceyi aslında araçlarında geçiriyorlar.
Bir anda her yerden yangın haberleri gelmeye başladı.
Bütün her yer yanıyor. Gözümüzün önünde evler yandı.
Hepsi yanmış gitmiş hayvanlar oralarda.
Çok kötü bir durum. Allah kimseye yaşatmasın.
Vatandaşlar gücünün yettiği kadar yardım etti. Bazen de çaresizce durup seyrettiler.
Tamam.
Alevler yayılmaya, sıçramaya devam ediyor. Gerçekten Manavgat kabus gibi bir gece yaşıyor.
Yerlerimiz yanıyor ama ne yapacağım? Yapacak bir şeyimiz yok. Evler işte elli metre arası kaldı. Hayırlısı. İnşallah önüne geçeriz.
Vallahi bekliyoruz. Bekliyoruz yani evlerimiz var burada.
Gece bitti, gün aydınlandı ama alevler hiç durmadı.
Tabii gün ağarınca artık havadan da müdahale ediliyor yangına. Bakın burada helikopterle o itfaiye ekiplerinin, kara ekiplerinin giremediği yerlere müdahale ediliyor.
Cehennem, her yer cehennem oldu.
Alevler gittikçe yükseliyor, gittikçe yayılıyor. Bir türlü kontrol altına alınamıyor.
Bunu yapanlara Allah'a havale ediyorum ya.
Bakın şu anda yerleşim yerlerine çok yaklaştı. Ekipler ve çevredekiler hemen müdahale ediyorlar yangına.
İtfaiyeci arkadaşlar müdahale etti, söndürdük.
Eve girmeden
Eve girmeden söndürdük, evet.
Konuşmakta güçlük çekiyoruz çünkü dumanlar çok etkiliyor.
Bitti, bitti.
Saatler ilerledi ancak alevlerin önü alınamadı. Tehlike altındaki köylerde manzara korkunçtu.
Şu an Hakan abiyle inanılmaz bir an yaşıyoruz. Gerçekten Bu tarafa, bu tarafa.
Bu tarafa kaçın abi, bu tarafa. Kaçın.
Buraya, buraya.
Yukarısı çok kötü.
Buraya yukarıda.
Böyle gelin.
Böyle böyle. Vatandaşlar hayvanlarını kurtarmak için yoğun bir telaş halinde işte hayvanları kamyonetlere bindiriyorlar ve alevlerden uzaklaştırmaya çalışıyorlar.
Başka bir yapacak şey, elimizden gelen bir çare yok çocuğum. Allah Allah yardım etsin. Şimdi bizim daha şeylere geliyoruz, evlere geliyoruz şu yangın.
Burası da Dikmen Köyü. Alevler Dikmen Köyü'ne de yaklaştı. Bakın karşıda yerleşim yerleri var. İşte alevler yavaş yavaş oraya doğru sıçrıyor ve köy halkı da çok tedirgin, çok korkuyor. Gözyaşlarıyla alevlerin köylerine ulaşmaması için dua ediyor.
Onlar köyden kaçtıktan sonra korkulan oldu. Alevler Dikmen Köyü'nü de teslim aldı.
Şurası bizim yer yanar şimdiki. Şimdiki yanan bizim yerimiz. Yurdumuz kalmadı, vatanımız bitti. Bitti, yakanlar ne ola?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.